Merhaba arkadaşlar. Bir e, konumuz vardı her zamanki gibi. Şimdi öğrencilerimden deneme e, analizini yapmalarını istedim. Tabii bundan sonra e, yüz elliye yakın deneme olacağız. Dolayısıyla her birinin analizi bir öncekinden daha kaliteli olacak. Şimdi tabii burada e, örnek bir deneme analizi oldu. Gerçekten e, Mert arkadaşım örnek bir deneme analizi yaptı. Onlar kendilerinden istediğim şey şu aslında temelde. Öğrenci direkt videoya gidiyor. Mutlak değer videosu izliyor. Çarpanlara ayırma videosu izliyor. Katı cisimler neyse artık bir konunun videosunu izliyor. Gidip de mesela Google'a yazsan limit nedir? Sana limitin ne olduğunu bir verir. Eskiden biz kitaba bakardık. Kitabı bilgiyi bir bilirdik. Ondan sonra da soru çözerdik. Gerçekten o kadar kopmuşsunuz ki her şey ikinci el olarak önünüze geliyor. Her şey bir diğerinin algılaması üzerinden önünüze geliyor. Hocalarımız bile bakıyorum teoriyi vermeden, bazı hocalarımız detaylı bir şekilde teoriyi vermeden, hatta onu ezberletmeden, ezbere bilmen lazım. Limitin ne olduğunu, türevin ne olduğunu, integralin ne olduğunu gerekirse A, A, A harfini öğrenir gibi defalarca yazman lazım. Teoriyi bilmeden hemen soru çözülmeler, hocalar kendi tarzlarını ortaya koymalı. Bu limiti biri bulmuş, bir insan, bir insan evladı bulmuş ve o insan evladı e, bir yani dünyadaki bir probleme çözüm üretmiş. Bir kere oradan bir bahsetmek gerekiyor. Nedir? Nasıldır? En başta nasıldır? Sen sonra kendin daha kolay sorular çözme yolunu verebilirsin. Öğrenci de aynı şekilde davranabilir. Yani önce teoriye gitmek zorundasınız. Sonra pratikte neye dönüştü? Daha kolaylaştırıcı formüller, kendi çözümlerinizi üretebilirsiniz.